Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ihtiyacım olan bir şey aldım. Çok da korktuğum bir şey aldım. Şimdi kargocu bunu getirdi. Biraz sonra açacağım ve uygulamalı olarak Sara'nın yardımıyla sizlerle bunu paylaşacağım. Dün de Ümraniye'den evime çeyizler aldım ve inanılmaz ekonomik fiyatlara aldım. Şimdi bunları da sizinle beraber açacağım. Şöyle kahvaltı için, çerez için şu şekilde kaseler aldım. Ve bu dördünü çok ne kadar almıştım Sara bu dördünü?
10 lira.
10 lira değil mi? Bu dördü sadece 10 TL'ye bakar mısınız? Ve Kütahya porselen. Şöyle dörtlü takım. Bunları kahvaltıda da kullanırım. Çerez olarak da, çerezlik olarak da kullanırım. Her şekilde kullanırım. Şimdi çok fazla ihtiyacım, buna gerçekten çok fazla ihtiyacım vardı. Çünkü kahvaltı yaparken benim mutfaktaki masam biraz küçük olduğu için böyle her şeyi teker teker koyduğum zaman çok fazla yer kaplıyor. Bu benim kurtarıcım olacak. Şöyle bir şey aldım. Yine bunu ben kahvaltıda değerlendirmeyi düşünüyorum ama çerezlik olarak da kullanabilirim. Arkası şu şekilde. Ve renginin güzelliğine bakar mısınız? Bu benim kahvaltı takımlarımın rengiyle çok uyumlu. O yüzden bunu çok severek kullanacağım. Bu da evimin yeni çeyizi. Diğer bir çerezlik, reçellik, kahvaltılık. Siz ne şekilde kullanmak isterseniz şöyle bunu rengarenk aldım. 2, 4, 6 tane aldım. Yine 6 tanesini sanıyorum 10 lira verdim. 6 tanesi 10 lira. Şöyle yeşil, bunu en çok bunu beğendim. Çünkü yeşil benim rengim. Şu şekilde 2 tane yeşil renk aldım. Bu pembe tonları. Bu bununla çok uyumlu. Bunu yine kahvaltıda kullanacağım uyumlu olarak. Şöyle. Ve 2 tane de mavi aldım. Son olarak da şu şekilde uzunlamasına bir şey aldım. Bunları da yine zeytin peynir koyacağım. Ya da küçük sadece ailemizde olduğumuz zaman salata vesaire de kullanabilirim. Soslar koyabilirim ve bunu da bakar mısınız yine kahvaltı takımımın rengiyle bu da çok uyumlu. Bunu da muhtemelen kahvaltı takımlarımla beraber kullanacağım. Bu ikisi de sanıyorum 6 mıydı ikisi?
Hı hı.
Bu ikisini 6 TL'ye aldım. Bu ikisini de 6 TL'ye aldım.
Evet.
Şuraya, sadece şuraya 40 TL'ye verdim. Çıktım. Burası 40 TL ve hepsi Kütahya porselen. Bakar mısınız? Çok gerçekten güzeller.
Şimdi en acılı yere geliyorum. <laughs> Bunu şimdi sizin yanınızda uygulamalı olarak açacağım. Bakalım neymiş bu? Ben de bunu sipariş vermişim, unutmuşum. Ama firma unutmamış, bana gönderdi. Ben de dedim kapıya kadar geldiniz madem, ihtiyacım da var, alayım. Şöyle ki, bakalım ne bu? Kocaman bir kutu. Ben de kargo mesaj atınca kargonuz var Hazel TANKUT falan dedim. Allah, Uğur bana hediye aldı. Sevgililer günü yaklaşıyor, evlilik yıl dönümü yaklaşıyor. Dedim kocacığım bana hediye aldı. Nasıl sevindim, nasıl sevindim. <laughs> Buradan bir gönderme olsun bu. <laughs> Şaka yapıyorum kocacığım, senin varlığın bana en büyük hediye. Almana gerek yok. <laughs> Ama sen yine de al. <laughs> Açamıyorum. Açamıyorum. Mi? No. Açamıyorum. Nasıl? Bana yardım eder misin? Açamıyorum. Oradan mı?
Buradan kaldırıyorsun.
Cahil ne anlar kutu açmaktan. <laughs> Allah'ım ne kadar basit bunu kaldırıyor. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> Cahil ne anlar kutu açmaktan. Şimdi şu, o kocamanmış. Bu ısıtıcısı. Ben bunu geçen gün AVM'de sordum. Deli bir paraydı. Deli bir para.
Çok güzel.
Ben bunun ikisine 50 küsürlü bir şey aldım ve sadece kargo ödedim. Şu ısıtıcısı, bu ısıtıcı gerçekten çok pahalıydı. Ben çok çok ekonomik fiyata aldım. Bu da ağdası ama bu öyle bildiğimiz ağdalardan değil. Şimdi ben bunu size uygulamalı olarak göstereceğim. Tabii <laughs> buna Sara senden yardım istiyorum. Ben bunu asla yapamam. Asla başarabileceğim bir şey değil. <laughs> Şimdi bunu bir deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Yani şöyle de iki tane sürmem için sanırım çubuk var. Ben bunu kollarım için aldım. Çünkü direkt pratik sürüp çekilebilen bir şey olarak gördüm reklamlarda. Bakalım bu reklamlarda gerçek miymiş, yalan mıymış bir test edelim, görelim. Sol elim kaşınıyor. Para, para gidecek.
Gitti zaten.
<laughs> Aynen gitti zaten. Şimdi bunu fişe taktık. Açtık mı? En sonuncuya mı getirdin?
Evet.
90'a getirdik. Ne yapıyoruz? Neyi bekliyoruz?
Bu kadar güzel.
Isınmasını mı bekliyoruz? Isınmasını bekliyoruz. Ben şimdiden ağlamaya başlayayım.
Döküyorsun. Yavaş yavaş.
<laughs> Şimdiden başlayayım.
<laughs> Döküyorsun. Yavaş yavaş ısınıyor.
Ne kadar koyacağız acaba? Miktarı ne olacak?
Çok dökmeyelim. Bir deneme yapalım önce. <laughs> Mahvetmeyelim.
Evet, evet. Evet, bakalım inşallah o diğerleri gibi bulaşan bir şey değildir. Reklamlarda direkt kadın çat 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 sürdü çekti. Makas. Vereyim mi? Makas açılmıyor mu?
Var mı?
Makas aşağıda var. Burada yok.
Tamam.
Şöyle şunları da alalım. Bakalım bu nasıl bir şey olacak. Bunu eve götürmeyin. Çocuklar şeker yer. <laughs> Bunu şeker zannedip yer bunu direkt.
Şeker zannederler. Aynen.
Evet, açmayı başardık. <laughs> Şimdi ne kadar koyalım?
Az bir şey koyalım. Öğle yemeğimiz.
<laughs> Yumurta koysak haşlanır mı acaba? Ne ısıtıcı işte. Şu kadar falan koyduk. Fiş aşağıda olduğu için çekemiyorum. Bu kadar koyduk. Aa, hemen erimeye başladı baksana.
Karıştırırsın.
Bak. Erimeye başladı. Isınmış demek ki. İyi, makine sağlammış, çalışıyormuş. Bunlar birbirine yapıştı. Üstü aa, kapağı var ya, dur kapatalım. Belki daha çabuk şey yapar.
Pişer.
<laughs> Burası açık. Böyle miymiş bu? İlginç. İlginç. Sanki uzay şeyi deniyoruz ha. İzlerken gülmeyin. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ben ilk defa <laughs> gördüm bunu. Bakayım eridi. <laughs> Nasıl bir şey bu acaba? Bir şey söyleyeceğim, bu hiç acısız falan değil. Şöyle göstereyim. Dur. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Çırpınacaksın dur.
Dur bismillahirrahmanirrahim. Dur. Ne olur pat diye çekme. Dur bismillahirrahmanirrahim. Başladık mı? Çekiyoruz mu? Ne oluyor? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Dur. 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 Az dur, heyecan yap. Aa dur dur bekle.
<laughs> Bayılacak.
Dur. Dur. Ananın hani <laughs> hani acısızdı. <laughs> Hani acısızdı mı? Yalancılar. Dur dur. Yıkayayım ya, boş ver, yıkayayım kalsın. Ben kıllarımla mutluyum. <laughs> Ben mutluyum. Seviyorum onları. Mutluyum. Dur mutluyum. Mutluyum. Mutluyum onlarla. Dur. Bismillah. Hani bu bütün çekiyordu?
Ne?
Bak o acımadı.
Aa,
Oo. Oo. Bir şey söyleyeceğim. Yalanmış bu.
vallahi yalan.
Hani hiç gelmedi. Of. Of.
<laughs>
<laughs> Bu yalanmış. Bir de diyorlar ki bir çekmeye geliyor falan. Hani hiç gitmedi ki, ben elimle böyle çekersem ancak. Ay bak gitmiyor.
Ay.
<gasps>
Ay.
Yok vallahi yalanmış bu. Vermeyin para, yalanmış, inanmayın.
Evet, evet.
Yani kusura bakmayın, sizi kötülemiyorum, işe yaramıyor.
Berbat. İşkence.
İşkence resmen, şuna bak. Ve çıkmıyor da koldan. Kolumda yarım kaldı. Bakın. Benim kolum zaten jilet gibi, gerek yok böyle şey. <laughs> Hiç gereksiz.
Bembeyaz çıkmış.
Çok acıdı ya. Bir de diyor ki morartmadan falan acısız işlem diyor.
Bak nasıl kızarır.
Acıdı, çok acıdı.
Kızar.
Aşırı acıdı. Tersten çekelim, belki tersten gelir. Oo, oo, oo.
Ay kız.
Çok acıyor. Vallahi çok acıyor. <laughs> Bu ne? Çin işkencesi.
Of, şaka gibi. Bu ne?
Parça parça geliyor ya.
Benim maskem bile daha bütün soyuluyordu. Yaptığım maske bu.
He.
Oo, Sara şurası çok acıyor biliyor musun?
Dayan yüreğim dayan.
<laughs>
Bak.
Yalnız tek tük tek tük çekiyor. Oo, oo.
Ya da çok kalın kullanman lazım.
Bak orası geldi güzel.
Evet.
Orası geldi güzel.
Kalın yapman lazım onu.
Aynen orası güzel geldi.
İnce olmuyor. Şimdi üstüne bir tane daha yapacaksın.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Şöyle göstersem kamerada görünür mü bu?
Üstüne bir tane daha yapacaksın.
Sanki Rüstem abi gelmiş de.
Kalın olsun.
<laughs> Görüyor musunuz?
<laughs>
Görüyor musunuz? İşte boşa çığırmıyorum. Bu acıyor. Üstüne bir daha yaparsam morarmaz mı?
Ya, bunlar çıksın diye, yoksa çıkmaz.
Ha, bir de onlar çıksın diye tekrar süreceğim. Yıkarım.
Nasıl yıkacaksın?
Sabunla.
Yıkanmaz ki bu.
Ciddi misin?
Hı hı.
Çamaşır suyu falan da bir şey yaramıyor.
Ağda yıkanmaz ki.
<laughs> Çamaşır suyu falan. <laughs> Oo, çok sıcak o biliyor musun? Yakma beni sakın.
Yok, kapattım.
Bak şurayı çok güzel aldı. Gerçekten aldı şurayı. Donması mı lazım acaba biraz?
Açıyor.
Sen sür ben üfleyeyim. <laughs> Yanıyorum.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Bir saniye.
<laughs>
Hizmette sınırı yok.
Merhaba. Fashion from Sara Salon'a hoş geldiniz.
Hizmette ağdacınız. <laughs> Ay bir şey söyleyeyim, sürerken bile acıyor.
Evet.
Allah tamam koydum kamerayı galiba. Şöyle düzelteyim tamam. Oo bu acıdı. Oo ne kadar kalın sürdün.
<laughs> Ağda gibi.
Bu çok güzel aldı bak.
Evet.
Firmayı da o kadar kötüledik ama. Neyse kusura bakmayın kalın sürün.
Kalın olması lazım.
Bak orası çok güzel aldı Sara. Sürdüğün son sürdüğün yer.
Evet.
Bak şuraya bak buraya bak.
Aynen.
Burada tek tük kalmış ama bu son aldığın yer çok güzel aldı.
Oo. Evet. Kalın olması lazım.
Oo, sevdim ben bunu. Şöyle komple sürüp komple çekelim, hiç uğraşmayalım. Niye uğraşıyoruz?
Komple çekemeyiz. Çok büyük olunca komple biraz zor olur.
Vallahi aldı böyle. İki kat sürdün değil mi?
Hı hı.
Wow, güzel. Pratik aslında.
Evet.
Ve geç çıkartıyormuş. Bu güzel. <clears throat> Eşheden la ilahe illallah. Of.
Wow.
Bak burayı da aldı bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kolum şu an uyuşmaya başladı. Ciddi söylüyorum, kolum şu anda uyuşmaya başladı.
Bak böyle sürüyorlar. Ay.
Ağda yaptırmak, bıyık aldırmak isteyen varsa konum atıyorum.
<laughs>
Gelin. <laughs> Orada yok ki, acımaz herhalde.
Hemen kuruyor.
Kalanları.
Hemen kuruyor bak.
Evet, çok çabuk kuruyor. Oh.
Wow.
Çat diye çekti resmen. Aa bak gerçekten gitti ama biliyor musun?
Wow.
Bir de pratik değil mi? Yapışmıyor.
Evet.
Temiz. Almış sarı bayağı, baksana.
Evet bayağı.
Yılan derisi gibi ölü derilerimi bile aldı.
Şuna bak. Şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Beşiktaş.
Gözükmez orada.
Görmüyorsunuz. İyi ki de görmüyorsunuz Beşiktaş. <laughs> Beşiktaş oldu. Arkadaşlar videoyu izlerken bir abone değilseniz abone ola basın. Like atmayı da unutmayın, olur mu? Ben böyle yeni aldığım şeyleri falan denerim. Sizle paylaşırım. Boşa para da vermemiş olursunuz. Ya da para da vermiş olursunuz.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
He, bir de öyle de bir şey. Ünlü YouTuber söylüyor. Ben ne bileyim bildirimi <laughs> ne bileyim bildirimi falan nedir ne değildir. Kızardı bayağı, biliyor musun?
Evet.
Güzel.
Bıyığımı yapacaktım ama maalesef.
Böyle. Böyle arkadaşlar videomuz. Ürünü denedim. Aldıklarımızı da sizlerle paylaştım. Alabilirsiniz. İlk başlarda almayın falan dedim ama daha sonra kalın sürdüğümüz zaman işe yaradı. İşte ön yargı çok kötü bir şey. Bir kere daha anlamış olduk.
Evet.
Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın.